iki sıfır iki dört L G S tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan. Ders çalışma isteğim yok saçma, oyun oynamak istiyorum yapma. İmkansız çalışmadan yapmak, dersi derste dinle gel de kanka. Hiper zeka bu kapıların anahtarı, hem konu anlatım hem soru bankası. Hiper kaynak.
Aşağıdaki sayıların en büyük ortak bölenini bulunuz demiş. on iki ve on beşi ilk başta ikiye böleriz. altı, on beş gelir. ikiye böldük. üç, on beş. İkisini de ortak bölene baktığımızda üçe bölebiliriz. beş gelir. İşaretleyelim üçü. beşe böldük bir. O zaman üç gelmiş olur. ikiye böldük. İkisi de bölündüğü için sekiz, on iki. ikiye böldük. dört, altı. ikiye böldük. iki ve üç gelmiş olur. ikiye böldük bir. üçe böldük bir gelmiş oldu. iki çarpı iki çarpı ikiden sekiz gelmiş oluyor. ikiye böldük on, yirmi beş. ikiye böldük beş ve yirmi beş. beşe böldük bir, beş. beşe böldük bir geldiği için sadece beş gelmiş oldu. ikiye böldük on dört, yirmi bir. ikiye böldük yedi ve yirmi bir. üçe böldük yedi, yedi. yediye böldük bir, bir geldiği için iki çarpı yediden on dört gelir. ikiye böldük yirmi, yirmi beş. ikiye böldük on ve yirmi beş. ikiye böldük beş ve yirmi beş. beşe böldük bir, beş. beşe böldük bir. iki çarpı beşten on gelmiş olur. ikiye böldük otuz ve kırk. ikiye böldük on beş ve yirmi. ikiye böldük on ve on beş. ikiye böldük beş ve on beş. üçe böldük beş ve beş. beşe böldük bir geldiği için iki çarpı iki çarpı beşten yirmi gelmiş olur. ikiye böldük otuz, yetmiş beş. ikiye böldük on beş ve yetmiş beş. üçe böldük beş ve on beş. üçe böldük beş ve beş. beşe böldük bir geldiği için üç çarpı beşten on beş gelir. ikiye böldük elli, yetmiş beş. ikiye böldük yirmi beş, yetmiş beş. üçe böldük yirmi beş ve yirmi beş. beşe böldük beş ve beş. beşe böldük bir geldiği için iki tane beşten beş çarpı beşten yirmi beş gelmiş olur. Burada ise ikiye böldük on beş ve altmış. ikiye böldük on beş ve otuz. ikiye böldük on beş ve on beş. Ee, burada ise üçe böldük beş ve beş. beşe böldük bir ve bir geldiği için iki çarpı üç çarpı beşten otuz gelmiş olur. ikiye böldük yüz beş, yüz kırk. ikiye böldük yüz beş, yetmiş. ikiye böldük otuz beş, yüz beş. üçe böldük otuz beş, otuz beş. beşe böldük yedi, yedi. yediye böldük bir ve bir geldiği için iki çarpı beş çarpı yediden yetmiş gelmiş olur. Buraya bakalım. ikiye böldük yetmiş beş, yüz otuz beş. Ee, Burada ise üçe böleriz. kırk beş ve yirmi beş gelmiş olur. üçe böldük on beş ve yirmi beş. üçe böldük beş ve yirmi beş. beşe böldük bir, beş. Burası da beşe böldüğümüzde bir geldiği için iki çarpı üç çarpı beşten otuz gelmiş oluyor. ikiye böldük yetmiş, yüz yetmiş beş. ikiye böldük otuz beş, yüz yetmiş beş. üçe bölünmez, beşe böleriz yedi. Burada ise otuz beş gelmiş olur. beşe böldük yedi, yedi, yediye böldük bir, bir. beş çarpı yediden otuz beş bulmuş oluruz. Aşağıdaki sayıların en küçük ortak katını bulunuz demiş. ikiye böldük beş, on beş, üçe böldük beş, beş, beşe böldük bir. iki çarpı üç çarpı beşten otuz gelmiş olur. ikiye böldük dört, altı, ikiye böldük iki ve üç, ikiye böldük bir, üç, üçe böldük bir. ikinin küpü çarpı üçten yirmi dört bulmuş oluruz. ikiye böldük on ve yirmi beş, ikiye böldük beş ve yirmi beş, beşe böldük bir, beş, beşe böldük bir. ikinin karesi çarpı beşin karesinden yüz bulmuş oluruz. ikiye böldük altı ve on beş, ikiye böldük üç ve on beş, üçe böldük bir, beş, beşe böldük bir geldiği için ikinin karesi çarpı üç çarpı beşten altmış bulmuş oluyoruz. on bire böleriz bir ve beş, beşe böldük bir geldiği için beş çarpı on birden elli beş gelmiş olur. ikiye böldük altı ve yirmi dört, ikiye böldük üç ve on iki, ikiye böldük altı ve üç, ikiye böldük üç, üç, üçe böldük bir, bir geldiği için iki üzeri dört çarpı üçten kırk sekiz bulmuş oluyoruz. ikiye böldük on sekiz, on beş, ikiye böldük dokuz ve on beş, üçe böldük üç ve beş, üçe böldük bir ve beş, beşe böldük bir. ikinin karesi çarpı üçün karesi çarpı beşten yüz seksen bulmuş oluyoruz. ikiye böldük yirmi bir ve otuz beş, üçe böldük yedi ve otuz beş, beşe böldük yedi ve yedi, yediye böldük bir. iki çarpı üç çarpı beş çarpı yediden iki yüz on bulmuş olduk. ikiye böldük on bir ve e, pardon şurası otuz üç gelmiş olur. üçe böldük on bir, on bir, on bire böldük bir, bir geldiği için iki çarpı üç çarpı on birden altmış altı buluruz. ikiye böldük kırk beş ve elli, ikiye böldük yirmi beş ve kırk beş, üçe böldük on beş ve yirmi beş, üçe böldük beş ve yirmi beş, beşe böldük bir ve beş, beşe böldük bir. ikinin karesi çarpı üçün karesi çarpı beşin karesinden dokuz yüz bulmuş oluyoruz. Burada da ikiye böldük altmış ve yetmiş beş, ikiye böldük otuz ve yetmiş beş, ikiye böldük on beş ve yetmiş beş, üçe böldük beş ve yirmi beş, beşe böldük bir ve beş, beşe böldük bir olduğu için E, ikinin üçüncü kuvveti çarpı üç çarpı beşin karesinden altı yüz bulmuş oluruz. ikiye böldük üç yüz ve dört yüz. ikiye böldük yüz elli ve iki yüz. ikiye böldük yetmiş beş ve yüz. ikiye böldük elli ve yetmiş beş. ikiye böldük yirmi beş ve yetmiş beş. üçe böldük yirmi beş ve yirmi beş. beşe böldük beş. beşe böldük bir gelmiş olur. Buradan da ikinin beşinci kuvveti çarpı üç çarpı beşin karesinden iki bin dört yüz bulmuş oluyoruz. Aşağıdaki sayıların EBOB ve EKOK'unu bulunuz demiş. EBOB'una baktığımızda ortak asal çarpanlarımızın kuvveti en küçük olanı alacağız. Yani iki üzeri üç çarpı üçün karesidir. EKOK'ta ise büyük olanları üç üzeri üç gelir. EBOB'da iki üzeri üç çarpı üçün karesi, EKOK'ta ise üçün karesi çarpı iki üzeri beş çarpı beş gelmiş olur. Burada baktığımızda üç üzeri dört çarpı beş gelmiş olur. Burada ise üç üzeri altı çarpı beşin karesi çarpı yedi gelmiş oluyor. Aşağıda ifadelerin, ifadeler için istenilenleri bulunuz demiş. ikiye böldüğümüzde değiştiği için bunları işaretleyelim. ikiye böldüğümüzde değişmemiz iki çarpı ikiden EBOB'unuzun dört olduğunu buluyoruz. ikinin üçüncü kuvveti çarpı üçten de yirmi dört olduğunu bulmuş olduk. Değişmiş, değişmemiş, değişmemiş, değişmemiş. O zaman EBOB'ları ikidir. ikinin karesi çarpı üç çarpı on birden de yüz otuz iki bulmuş oluruz. Burada değişmiş, burada değişmiş, burada değişmemiş. iki çarpı üçten EBOB'ları altı. Ekokları ise iki çarpı üçün karesi çarpı yediden yani on dört çarpı dokuzdan yüz yirmi altı bulmuş oluruz.